Arkadaşlar on iki kanalına ve yepyeni bir Football Manager iki bin yirmi mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bursaspor kariyeri yapıyorduk biliyorsunuz. Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada eksi üçte mi başlıyoruz? Aa, aa. Eskişehir eksi dokuzda başlıyor. Evet. Şöyle bir menajer İsmail Kaltalmış. Rizespor'la hazırlık maçı oynayacağız. Transfer falan biliyorsunuz sıkıntılıydı bizde. Bütçemiz azdı zaten. Önce elimizdekileri satacaktık. Sonra transfer yapmaya karar verecektik. Konya A iki takımı Bursaspor A iki takımı tarafından ezildi. Şöyle bir abi. Taktiklere bir gireyim dostlar. Burada Özer Hurmacı sakatlandı biliyorsunuz. Latovlevi'yi koyuyorum ben buraya abi. Kariyeri de zaten yedekler tamammış. Latovlevici şurada dursun hadi, ofansif oyun kurucu. Kapacak da kanat oyuncusu. Herkesin zaten şeyi ayarlı. Oyun şeklimiz şöyleymiş abi. Kontrollü bir hücum yapıyormuşuz. Genişlik falan onları hep hiçbirini ellemedim daha. Hiçbir şey ellemedim de aslında. Pres her yerde, top hamle bir tedbirli yapayım abi. Zaman geçirmeyi hayır yapayım. Offside taktiği tamam evet dursun. Kaptanımız yeni aldığımız adam olacakmış. Tamam diyelim abi. Onları daha seçmedim. Onları bir dahaki maçta seçeceğim. Onları seçmek biraz zor ya. Otomatik seçime basacağım abi direkt. Hadi bakalım. Yardır Bursa. Vallahi aslında Selçuk Şahin olması lazım bir kaptan. Niye öyle yaptılar ki Borja Eguizo? Ne bileyim, yeni aldığımız adamı kaptan olarak çıkardık sahaya. İnşallah bir eksisi olmaz bunun. Rize geliyor aha. Vallahi geliyorlar. Eyvah abi, son anda harikasın Çağlar. Harikasın ya. Rize'nin kadrosu da iyi ya. Bize göre bayağı yükseklerdeler zaten. Lig farkı da var aramızda. Ama biz o seviyelere gel geleceğimiz için, gelmeye çalışacağımız için Rize'yi yenmemiz lazım ki o seviyelere gelmek istediğimizi belli edelim. Şöyle bir abi ikinci yarı artık Kubilay'ı alıyorum. Pivot santrafor olarak Seleznov'u çok fazla yormaya hiç niyetim yok ve başlayalım. Her yerde Rize'nin üstünlüğü var. Topa sahip olmada da onlar daha üstün bizden, biraz farklı. Hadi abi bir, bir tane biz gol pozisyonuna girelim be. Vallahi Rize yükleniyor ya abi. Hadi oğlum Atasayar. Ver ileriye. Latovlevi'ye foul var hoca. Adam dondu kaldı orada ya. Anlamadım vallahi. Bunlar da Mustafa El Kabir'i falan aldılar.
Galiba beraberlikle sonuçlanıyor maç. Hadi oğlum bir son dakika pozisyonu. Hoca faul var. Sıkıcı bir maçtı diyor. Evet. Bitirdi hakem sıfır sıfır. İyi. Gol yemedik. Burada kalecimizden defansı tebrik etmek lazım daha doğrusu. Ama gol atmada bir sıkıntı var. Yani kanatlarımız, özellikle Latolev'in olduğu kanat. Ne bileyim, Kapacak'ın kanat oynaması mesela. Kapacak kaç ki? İki buçuk yıldız adam bek aslında. Kanat oynuyor. Orada da bir sıkıntı var ve kesinlikle kesinlikle kanat transferi yapmamız lazım dostlar. Ama bana gözlemci de hep şey veriyor. Şöyle bir artık kendimiz arayacağız mecbur. Oyuncu aramadan. Bunlar kim abi? Bir dakika abi bak. Kendi kendine yerlere geliyor. En sevmediğim şey. Şöyle bir oyuncu aramaya bir girelim abi. Özelleştir. Şöyle bir. Nerede abi şey? Pozisyon nerede? Ha, pozisyonlar. Şura. Şura. Özellikle bu kanat. Tamamdır. Yaptık. Bir tane yirmi dört yaşında bir çocuk var. Manfred. on dokuz yaşında birini buldum abi. Justin Nape. Teklif yapayım abi. Oo, bu adam her yerde oynuyor. Abi ben bu adamı alırım ya. Valla param da çok yetmiyor ama mecbur yapacağız bunu ya. Yapacak hiçbir şey yok. Teklifi kabul ettim ama o çocuk bize çok iyi işler yapacak gibi geliyor. Hadi bakayım neyiz. Şöyle bir aynen as takım olarak oynayacaksın. Tamam. üç yıllığına neyiz bizde artık. Deniz Aydın kaleci mi? Deniz'e ver bunu abi. Yağız'a da ver doksan dokuzu. Takım numaralarını gönder. Altay'la da hazırlık maçı yapacağız. Tamam abi. Seleznov olsun. Akıl hocası zaten. Bir eksisi yok. Yapsın abi, ne yapayım artık. Forvetlerimiz şu an için ideal ama gerçekten kanatlar lazım abi. Evet. Neyiz? Justin Neyiz geliyor abi. Gel abi. Şöyle bir bu çocuğa da on yedi numarayı vereyim diyeceğim. on yedi numara dolu. yirmi iki numarayı veriyorum abi.
Aydın'ı hemen kirala. Bu şey değil mi? Kiralama listesinde olan Aydın değil mi? Bir bakayım abi Aydın'a. Koymuşum vallahi, zaten yarım yıldızı var. Kirala abi. Tamam. Giresun'a gitti Aydın. Başka abi kira kiralama teklifi verin de. Tamamdır. Neis bu maçta oynamayı dört gözle bekliyor abi. Neis'i bir alalım, oynatalım. Takımda yorgunluk var mı? Şu an için yok. Neis gel abi. Latovleve de buraya girsin. Atasayar'ın yerine. Atasayar iki buçuk yıldız. Bizim Latovlev kaç yıldız acaba? Orayı ben nereden açtım az önce? Orası bana çok lazım. <laughs> Abi elim nereye girdi acaba? Ora bana çok lazım abi. Özel taktikler istiyorum. <laughs> Şöyle ben neyse artık yapacak bir şey yok. O anlık bir şeydi. Latovlevici'nin yıldızına bakmaya çalışırken neyse bu da iki buçuk yıldız. Şöyle bir abi. Daha gelmesi olmaz zaten. Videonun ortasında normalde abi bana mesaj on yılda bir gelir. Bana değil yani, WhatsApp'tan falan her neyse. Videonun ortasında kardeşim gelmezsen olmaz. Ayıp olur yani. İyi ki geldin. Ramazan Keskin de koyalım ya. Bir kere de şurada Ramazan Keskin oynasın abi. Burada Kapacık oynuyordu değil mi? Tamam. Ramazan sen nerede oynuyorsun abi? Bir söyle. Defansif orta saha mı? Defansif oyun kurucuymuşsun. Şehu şöyle gelsin. Ramo burada dur abi. Şehu da defansif oyun kurucu. Selçuk Şahin de defansif. Savaşçı orta saha. Tamam abi. Gir savaşçı orta saha. Bu kanat oyuncusu olsun Neis. Seleznov zaten pivot. Şöyle bir oyun şeklimizi şey yapacağım şimdi. Bu oyun şekliyle kontrol güzel olur. Genişlik abi pas tarzımıza falan bağlı. Üçüncü bölge mesela. Şunları bir ayarlayalım artık. Ee, bekleri ileri çıkart yapalım. Bekleri ileri abi. Şut atalım. Ceza sahasına girecek bir şeyimiz yok çünkü. Bir de savunmayı zorla yapalım abi. Paslaşma tarzı karışık olsun. Paso da daha ayarlamayacağım onları. Karışık olsun. Şimdi maça doğru gidelim abi. Altay maçına doğru.
Hızlıca gidelim. Tamamdır, çok iyi oldu. Özer Hurmacı sakatlıktan yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Haydi bakalım. Şimdi bu kaptanları mı ayarlasak ya da ayarlamayalım gençler. Baş, diğer maçlarda ayarlarız. İlk başlar başlamaz. Bomba gibi ayarlarız. Bu arada videonun ortasında söyledim. Belki bununla ilgili ayrı bir video da yapabilirim. Ama aklımda dostlarım bomba gibi bir canlı yayın fikri var. Çünkü YouTube'da çok az izleyicimiz var. Gerçekten izleyici kitlemiz aşırı düşük bir seviyede yani. Çok az kişi izliyor. Benden başka herhalde iki üç kişi izliyor videoları, öyle söyleyeyim ben size. Bu yüzden yayın için, o oyun için yayına geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü YouTube'da gerçekten oyun platformu demode oldu. Yayın yapacağız oyunlarda. Hem oradan da abone falan bulabiliriz belki o yayın platformlarından da kendimize. Kanalımın gelişmesi için en ideal yol bu dostlarım. Yayın videolarını YouTube'a da yüklerim. Omlet T V'den yapacağız yayınları, bu arada söyleyeyim. Omlet T V'den yapacağız. Adamlar vallahi yükleniyorlar bize. Bakalım nasıl olacak? İzlenecek mi yayınlar? Yayınların izlenmesine de bağlı devam ederim. Böyle yayında hiç kimse izlemezse ya da iki üç kişi izlerse, beş kişi, beş kişi izlerse olmaz. on kişiyle başlamayı düşünüyorum şu an için. Football Manager oynuyoruz çünkü burada yani abi. Hadi bakalım şimdi Ramazan. Sen çık abi, senin yerine atı sana o girsin. Çok defansife döndürdün takımı. Selçuk Savaşçı orta saha. Atasana, Atasana musun? Nesin abi artık? Öyle kal. Oyun şeklimiz hücum olsun. Tempoyu arttıralım biraz. Yaratıcılık disiplinli olsun abi. Benim dediğimden çıkmayın. Benim dediğimden çıkmayın abi. Hadi bakalım. Taktiksel değişiklikler işimize yarayacak mı? Ekize'yi gördünüz. Dört tane hava topu kapmış rakipten. İşte bu kadar be. Yevgen Selezov çaktı. Hazırlık maçında boş geçmiyor. İşte böyle çocuklar. Gol yemeyelim, az atalım. Yeter ki kazanalım. Stili öyle oynuyorum ben. Bundan sonra defans yapmak isterdim de gerek yok abi. Biz bunları paramparça ederiz. Altay kim ki? Paramparça ederiz abi biz bunları ya. Bu arada Türkiye Kupası'nda da hedefim çeyrek finalden bir önceki tura kadar gelmek. Geliyorlar abi ya. Tut abi Ekiza. Ekiza mükemmel bir şey bu arada ya. Vallahi yaptım en iyi transferlerden biri gerçekten. Zaten iki üç tane yaptım da. Ya, en iyisi bence Ekiza abi. Adam yemin ediyorum defansta Thiago Silva'mız olur inşallah geleceğin. Ama otuz yaşında mı değil ya? Biraz yaşlı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam yaşını fazla hatırlayamıyorum dostlar. Bakarız onda yaşına.
Çağlar harikasın. Çağlar asla affetmez abi. Çağlar kurtarır. doksanda yemeyelim mi çocuklar? doksan artı üç verdik. Çağlar yine kurtardı. Yine Çağlar, yine Çağlar abi. Çağlar'dan geçmiyor kale ya, yemin ediyorum. Bu, bu çocuğu biz bayağı geliştiririz. Hadi abi. İşte bu kadar. Şu canlı yayın mevzusuna biraz daha dönelim dostlar. Yani mesela videoyu yüklüyorum diyorum. Videoyu yüklerken falan bayağı mutluyum. Videoyu çekerken de mutluyum falan filan. Abi geliyoruz canlı yayına. Şey, videoya geliyoruz abi. Sıfır. Kimse izlemiyor. Gerçekten onu, o yazıları gördükten sonra sekiz görüntülenme, sıfır like, bir like. Onları gördükten sonra gerçekten ne bileyim dostlar, çok şey oluyorum, üzülüyorum. İnşallah bu canlı yayınları bizim için daha iyi olur. on altı yaşında. Abi Taz, Taz gelmişsin. Taz gelsin. Abdullah Taz gel. Seni bir kiralayalım abi. Tamamdır. Aras sakatlandı. yirmi beş yaşında orta saha. Taz gel git abi. Kiraya. Şöyle bir Hatay Spor'la da var maçımız. Hiç sıkıntı yok abi. Hatay'a da çakarız. Ona da çakarız. Buna da çakarız. Kalan bütçemiz sıfır zaten. Hep kaleci falan bulmuş bana stoper. Defansımızı geliştirmemizi istemiş. istemiş. Şöyle bir oyuncu aramaya bir daha girelim abi. Özelleştir diyeyim bir tane. Şurayı falan sıfırlayayım abi. Şöyle bir şey yapacağım. Serbest oyunculara bakacağım, sözleşme durumu. Kulübü yok. Ha. Serbest en iyi oyuncu sen misin? Bunu bir gözleyelim abi. Bekmiş. Bu çok iyi olur vallahi. Şu Niko. Niko neredesin? Gitti. Aha tamam Niko. Niko'yu da bir gözleyelim abi. Bir buçuk yıldızdan fazlaysa alabiliriz. İki yıldızdan hatta. Bir buçuk ne abi, yirmi bir yaşında. Sonra daha sonra da bir tane de şu Adoriso. Abi genç oyuncularla başlayacağım bu işe. Bu üçünü bir gözleyelim, çok iyi olur. Hatay Spor maçına doğru da bir gidelim. Yavaştan. Bunda da ayarlamayacağım rolleri, kaptanlı falan filan.
Hadi abi. Tamam, Musa Aras sakat mıymış? Neymiş? <clears throat> Özer'de tam atlasa, atlatamadı abi. Onun için dursun. Atasayar'ı bir alalım. Yedek dokuza. Özer'i de ama alalım yedek altıya abi Araz'ın yerine. Yine bu kadroyla çıkacağım. bir sıfır kazanmıştık. Bu kadroda kazanması dileğiyle ama şöyle bir yapalım. Hızlı, disiplinli, genişlik, şey dengeli. Başı başlat abi. Başı da güzelce bir başlatalım. <clears throat> Bu videoda da bir ay ilerleyeceğiz. Diğer videolarda belki iki ay ilerleyebiliriz. Transfer dönemi çünkü yavaş oluyor. Yiyeceğiz gibi geliyor böyle. Hatayspor zaten güçlü abi bu sene. İyi kadro kurdular. Oyunda da güçlülerdi bizden. Böyle yiyeceğiz gibi geliyor valla. İnşallah kazanırız. Köz harikasın be. Latavlev'in adını hiç duymuyorum sahada ya. Latovlev kötü mü acaba? Şöyle biz taktiğimizi yine yapalım abi. Hmm. Atasanov'u alalım. Bir de Atasayar'ı deneyeceğim bir maç. Nerede oynuyor ki abi bu adam? Defansif orta saha. Vallahi oynayamıyor gibi geliyor ama neyse. O dursun o zaman. Atasanov'u bir alalım Ramazan'ın yerine. Bu bir. İkincisi de şöyle yapalım abi. Kubilay'ı şurayı çekelim abi. Selçuk böyle. Atasanov merkezsin zaten. Selçuk savaşçısın zaten. Selezo pivot. Şu da pivot. Kapacak aynısın. Tamam, böyle devam edelim abi. İki değişiklik birden. Harika oldu. Ekiza yine yirmi bir pasın yirmisi isabetli abi, bu adam harika. Ekiza'yla daha çok yolumuz olacak inşallah. iki yıl falan daha uzatırım sözleşmesini. iki üç yıl dursun takımda yeter. Zaten iki yıl yaparım seride dostlar. Aha penaltı. Penaltıdan gol atacağız gibi. Seleznov. Topun başında. Hadi Seleznov. Seleznov. bir sıfır.
Hatayspor çaresiz. Bursaspor saldırıyor. Hadi abi. Eyvah. Abi bu Ekizan'ın yanındaki çocuk kim? Onun sıkıntısı yapıyor. Diarra nasıl bir hata yaptın ya? Yine geliyorlar. Penaltı. Abi penaltı inanılmaz şekilde. Hadi Çağlar. Çağlar hadi be. Hadi be abi. Diarra bu hatalarını affetmeyeceğim Diarra. Bu golü yememize sebep olman bir. Penaltıyı yaptırman iki. Bu hatalarını görmezden gelmeyeceğim Diarra. Abi şu forma bak. Form çok düşük ya bunun. Niye böyle oldu bu adam ya? Ha, ligin ilk maçıymış zaten. Hazırlık zannediyordum ben bunu. Evet, ligin ilk maçında da yeniliyoruz dostlar. Diarra'nın yüzünden. Ama bu hatalarını affetmeyeceğim. Biz iyi oynadık. yedi tane şutumuz var. üç kaleyi bulmuş. Zaten bir gol oldu. Yani Diarra'nın kesinlikle bu hatasını affetmeyeceğim. <clears throat> Bu videoluk bakalım ne kadar olacak. Daha on yedi Ağustos'tayız. Bursaspor tat vermedi abi. Biz hiç tat veremiyoruz ki. Gel, getir abi. Bu hangisi bu? Bu kim abi bu? Çok iyi abi. üç buçuk yıldız. Defans sağ, sağ bek. Cüneyt Köz'ün yerine abi. Harika olur. Abati. Tamam abi, hadi hadi. A iki takımımız da bizim kadar kötü yani en, en az. Haftanın takımında Duhan Aksu. Birkaç İstanbulspor oyuncusundan biri İstanbulspor. İddialı demek ki abi. Bizim hiç öyle bir niyetimiz yok ki kazanmak gibi. Hadi bakalım abi. Adanaspor karşısında da favoriymişiz. Artık cidden kazanmak istiyorum dostlar. Taktikler abi. Biz çok saldırmaya çalıştığımız için gol yedik dostlarım. Bu sefer öyle bir hataya düşmeyeceğim. Latovlevi'yi çıkartacağım şu an. Orada kim oynuyordu hatırlamıyorum. Atasayar mı oynuyordu abi? Gel abi.
Atasa. Gel abi. Özer artık iyileşmedin mi Özer? Sana ihtiyacımız var abi. Gel abi. Şeyo'nun yerine gir. Şöyle bir. Şöyle yapalım dostlar. En iyisi böyle olur. Seni savaşçı yapalım. Seni defansif oyun kurucu. Özer'i de ofansif oyun kurucu. Özer'e çok güveniyorum bugün. Atasayar sen nesin? Kanat beksin. Tamam. Köz sen nesin? Modern beksin diyelim. Maça girelim abi. Lig maçları başladı. Hala rolleri ayarlamadım. Artık bir dahaki maça kaldı. Şunları biraz hızlandırayım abi ya. Vallahi. Hadi abi hadi. Çok yavaş gidiyor çünkü benim de canım sıkılıyor böyle maçlarda. Adana'yı da yeniriz inşallah ya. Hatay yenilgisi aldık ligin ilk maçında ama yolumuza devam edeceğiz. Eksi üç puanla başladık zaten abi. Biz bir sıfır geride başladık lige. Rakiplerimizden baya baya daha iyi olmamız lazım. <clears throat> Yoksa asla çıkamayacağız ligden abi. Böyle ilk yarının sıfır sıfır bitmesiyle falan filan bu işler olmuyor çünkü. Hücum taktiğine devam abi. Değişiklik yapmayacağım. altmışta falan yaparım. Hep Adanaspor'un verileri var, bilgileri. <sighs> Bizden kimsenin bir şeyi yok abi. Çağlar olmasa zaten aman abi. on tane daha gol yiyeceğiz. Ekizah tamam hadi iyi de bu yandaki Diarra gerçekten çok kötü o. Ben şeyi alacağım, Abade'yi alacağım abi. Hadi be kapacak. İşte bu be. Seleznov. Şimdi abi taktiğimi veriyorum. Seleznov, Seleznov, Seleznov. Şimdi şöyle bir Şehu'yu alalım abi defansa doğru. Sen bir. Latovli'yi alalım. Sen iki. Seni daha şöyle çekeyim, geriye doğru mu çekeyim, yok. Sonra Kubilay'ı da alalım abi. üç değişiklik hakkımızı birden bir. Rölanti oynayacağız. Tempoyu düşüreceğiz abi. Sonra pres kendi yarı sahamıza düşüreceğiz. Zaman geçirmeyi zaten açacağız. Offside taktiğini kapatacağız. bir sıfıra yatacağız kısacası dostlar. bir sıfıra yatacağım. Dakika olmuş yetmiş. Yapmamazlık diye bir şey yok. Ben de abi ben yatarım bir sıfıra.
Bu videoda vallahi dostlar bayağı uzun oldu. Bir yirmi dakika yirmi beş dakika falan olmuştur. Hep sizler için ama sizler izlemiyorsunuz. Kimse izlemiyor. Aman abi vallahi. Son anda kale vuruşu. Hadi abi bitti. Evet. Bitiriyoruz dostlar. İlk galibiyetimizi de alıyoruz ligde. Seleznov'un attığı golle yattık bir sıfıra zaten. Adanaspor bizi mahvetmiş sahada ama istatistikte yani skor olarak sadece tabii ki hak edilmeyen ama kazandık mı kazandık abi, susun. Medya sussun. Yurt içinde son bir hafta abi. Ay iki takımımız da yenmiş. Adorioso'ya bir bakalım. Evet. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Beklediğim gibi zaten abi. O genç yaşta bir oyuncuyu kulübü saldıysa demek ki o potansiyel yoktur abi o adamda. Hmm, Neyse harikasın neyse, seni beğeniyoruz neyse. Böyle devam et abicim. Daha on altı gün var Ümraniye maçına. Şöyle bir otuz bir Ağustos'a ve bir Eylül'e geldik arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar dostlarım bu videoluk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.